Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pkxd oynuyoruz. Bu arada ben şu an pkxd'de parti açtım ve bütün takipçilerim geliyor. Şimdi bazıları inanmayacak. Hayır, bunlar senin takipçilerin falan değil. Ama az önce hayranı falan dediler. Şu an herkes geliyor. Daha yeni açalı bir dakika bile olmadı, bu kadar kişi geldi. Gerçekten nasıl bir şey anlamadım. Bu arada şu yeni gelenleri arkadaşlar atayım. Unutmadan hemen atayım. Ben o zaman herkes arkadaşlar yatıp geliyorum. Burada arkadaşlar herkes arkadaşlar attım. Ama çoğu kişi kabul etmedi. Bakın şöyle göstereyim kabul edenleri. Bu arada bu da benim FSTV de benim sınıftan arkadaşım. Onu hatta bir taşıma isteği atayım. <laughs> Çünkü bebek olmuş ya. Bakar mısınız? Bu arada takipçilerim benden <laughs> zengin resmen. Petlerimi de şimdi göstereceğim. Dur video oyunu diyeyim. Hemen deyip geliyorum. Video oyunu yazıp geliyorum. Bu neye şaşırdı ya? Takasta mı ki? Anlamadım, neyse. Burada şu an herkese arkadaş yaptım. Kabul eden. Aa, bu özel. Özel isim. Bakın şu mavi. Aa, bu da kabul etmiş arkadaş isteğim. Bakın. Arkadaşlar diyor. Neyse hemen ben bir video oyunu yazıp geleyim. Evet, video oyunu yazdım. Video oyunu. Video oyunu. Aa, benim de konu var. Bende de vardı. Video oyunu. Aa, birinin binek botosu var. Oha. Video oyunu, video oyunu, video oyunu, video oyunu. Herkese bildireyim. Neyse arkadaşlar, bu arada bir tane çekiliş yapacağım. Önce petlerimi göstereyim. Hatta bir evimi tanıtayım. Hepsini yapayım. Şimdi önce bir evimi tanıtmakla başlayalım. Şimdi böyle buradan giriyorsunuz. Daha sonra burada bir tane böyle işte yılbaşı süsü var, böyle ışıklı ışıklı. Burada böyle pet şeyim var, böyle pet. İsmini unuttum işte. Pet yeri böyle pet suyum. Pet şeyim işte. Pet banyom. Heh, pet banyom. Petler için su, petler için yemek, petler için uyku şeyi, yatak yani. Şu an arkadaşlar yatmış mıyım, bekleniyor diyor. Neyse. Şimdi burada bir tane böyle odama geldik bu arada. <laughs> Salondan çıktık. Aa dur, ben buraları tanıtmadım. <laughs> Unutuyorum, neyse. Unutuyorum. Şimdi burada böyle bir tane koltuğum var. Burada ışıklarım var, böyle yıldızlı bir ışık. Burada çam ağacım var. Biliyorsunuz ki yılbaşı. Yılbaşı ağacım var işte, çam ağacım. Çam ağacımın yanında hediye kutuları var. <laughs> Noel Baba hediye getirmiş.
Ama şu an kış güncellemesi bitti. Neyse. Hemen moralimizi düzeltip odama geçiyoruz. Odamdan böyle ilk böyle geldiğinizde bir tane kar taneli halı. Kıştan kalma. Burada bir tane şey ismini unuttum, siz söyleyin. Makyaj masası. Makyaj masası. Bu da yine kış sürpriz kutusundan çıktı. Burada yine o yıldız süsten. Burada yatağım var. Burada da yatağımın başında böyle bir tane cam var böyle. O kendinden koy diyor zaten. Var yani evin içinde. Burada bir tane böyle mutfağım var. Burayı da işte tanıtmayayım, siz görüyorsunuz. Minik ama mutfağım. Niye minik? Biraz daha büyük olabilirdi. Oo, bu arada geldikçe geliyor. Hemen ben bir şunları arkadaş isteği atıp geleyim. Arkadaşlar bu arada arkadaş istekleri böyle atarken fark ettim. Bunun da botusu var. Ya takipçilerim benden zengin ya. Bu nasıl iş kardeşim? Takipçilerim benden zengin. Şimdi petlerimi göstereyim, anlayacaksınız. Dur video oyunu diyeyim şeye. Ekrem'e. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. <laughs> Video oyunu. Herkesin haberi olsun video oyunu. Neyse ben geri kalanları da mesela şu prensesi arkadaşı yapmış mıyım? Durun onları ben bir atıp geliyorum hemen. Bir saniye durun. Şimdi prensesin de arkadaşı atacağım. Prensese de arkadaşı attım. Şimdi kimler kaldı? Hemen onları da atıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi herkese arkadaş isteği attım. Şöyle herkese arkadaş isteği atayım. Bakın yeni gelen var mı? Yeni gelen varsa onları da arkadaş isteği atayım. Neyse şimdi ben şurada bir petlerimi göstereyim size. Ya peşimden <laughs> geliyorlar. Bir gelmeyin ki size petlerimi göstereyim. Hı. Bu böyle bir tane işte karanlık gölge domuzu. Bunu neye bu arada takasladım? Özel binek dalmaçyalıya takasladım. Bence çok tatlı. Yani karanlık gölge domuzu güzel. Şimdi ben petlerimi şöyle topluca hemen göstereyim. <laughs> Köpeğim var, tavşanım var. Bunu bugün yaptım. Binek kutup ayısı. Huysuz kedim var. Böyle özel. Burada normal huysuzaydım. Burada konfeti pandam, burada kromatik pandam, burada corgi köpeğim. Penguenim, ciripim, kardan adamım, galaksi koyunum. Ondan sonra Vic'im yani tavşanım. <laughs> İsmini Vic koydum öylesine. Vic. <laughs> Gökkuşağı kış köpeğim, keçi, çamurcun, konfeti çamurcun, ayı, iki ayaklı kurbağa, iki ayaklı rakun. Bu da yeni geldi. İki ayaklı süslü fare dostu. Bu arada ben hadi yeni geldi derken bu arada ben bu güncellemeyi pek sevmedim. Hatta hiç sevmedim. Ya müziği bile acayip kötü. PKX'de oynayanlar bilir.
Ne diyecektim ya, unuttum bir saniye. İşte diğer kış güncellemesi daha güzeldi buna göre. Acayip güzeldi. O kadar güzel ki ben kış güncellemesine bayılıyorum. Yaz güncellemesini pek sevmiyorum. Kışı çok seviyorum. Diğer Uğur Böceği güncellemesini biraz seviyorum. Ya öyle. Bütün güncellemeleri pek sevmiyorum ama en çok Uğur Böceği güncellemesini seviyorum. Bir de kış güncellemesini. Ama Uğur Böceği'ni de pek sevmiyorum. Yani kısacası en çok kış güncellemesini seviyorum. Neyse fazla uzatmadan rengeyiğim var binek. Bozayım, karibum. Karanlık gölge domuzunu göstermiştim. Kar baykuş su altı, iki ayaklı rengeyi, iki ayaklı rengeyi binek, iki ayaklı kutup ayısı, tek boynuz at, dalin yani akuan ördek, mavi kirpi. Arkadaşlar bu arada iki ayaklı rengiyle çekiliş yapacağım. Hangi gün derseniz, biri mutfağıma girmiş. Oo, kaç kişi girmiş? <laughs> İki kişi girmiş. Bakayım yeni gelenler var mı? Aa, var. Yok mu? Ana biri partimden çıkıyor. He. Arkadaşlarım partimden çıkıyor. Çünkü onlarla ilgilenemedim. Video çekmekten. Neyse olsun. Şimdi ben hemen bir çekilişim yapayım. İki ayaklı rengiyi çekilişim var arkadaşlar. Binek olmayan böyle düz iki ayaklı rengiyi. Yorumlara bu arada diyeceksiniz çekilişe nasıl katılabilirim? Yorum <laughs> diyorum. Yorumlara isminizi ve PKXD isminizi ve numaranızı yazmanız yeter. Bu arada çekiliş hangi gün verilecek, bitecek? İki ayaklı rengeyi çekilişimiz 5 Ocak 5 Ocak Pazar günü. 5 Ocak Pazar gününe denk geliyor. 5 Ocak Pazar günü saat akşam 5. Aa, benim özel ejderhası var. Neyse. Biri güldü. <laughs> O kuramı girişi bende de var, hemen göstereyim. Ay yere oturdum yanlışlıkla. Bağdaş kurdum. Neyse bir saniye durun. Şimdi kuramı girişimi göstereyim size. Burada değil. Bir saniye şuradan. Ha, burada, pardon burada. Bakın bu bende de var. Neyse. Şimdi ben şu dansta kalayım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Pazar günü 5 Ocak Pazar günü akşam 5'de çekilişim var. Bu arada şimdi 3-4 kişi ya da böyle 2 kişi yazarsa böyle kağıdı katlayacağım ve seçeceğim kim olduğunu. Artık şansınıza kim çıkarsa İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar bu iki ayaklı rengeyi diyorum. Ve videoyu kapatıyorum mu diyeceğim. Bilmiyorum başka ne yapabiliriz arkadaşlar. Ekran partinden çıkıyor. Neyse. Mesela Sadık'la Sakas'a bakalım. İnşallah güzel bir şey koyarlar pet. Bakayım şöyle bakma işareti atayım. Ben hatta direkten bir tane pet koysam mı? Kor köpeğini koydum. Bakma işareti istiyorum. Bakalım ne koyacak. O koyunca ha koydu. Ama istemiyorum. Bir ev hayvanını gösterir misin yazıyorum. Çünkü yani kor köpeği daha değerli bana göre. Neyse hemen. Şimdi bir saniye. Aa yok. Aa, güneş. Ben bunu almak istiyorum. Hemen bir tane pet vereyim. Hangisini vereyim arkadaşlar? Arkadaşlar siz seçin. Galaktik coin'i mi versem? Göz köpeği. Dur şunu atayım. Ama çok tatlı. Dur şey diyeyim. Video oyunu. Ya aynısı varmış kızda. Neyse dur şey. Ne vereyim? Koyun vereyim. Dur şey diyeyim. Kedi diyeyim. Kedi. Ha. Ha lütfen. Dur şöyle yapayım. Bakalım kabul edecek mi? İnşallah. Kor köpeği. Tamam. Ne yapayım? Çok güzel. Ay versem mi? İkisi de yaygın ama yani. Kor köpeği daha değerli. Sizce çok büyük bir hata mı yapıyorum? Ya ama ya hadi verdim gitti. Aa aldım ama çok güzel. Değil mi? Biliyorum çok büyük hata yapmışım. Herkes bana kızıyor. Nilay abla ne yaptınız? Ne yaptın? Aa, ben de ismini Güneş koyayım. Bekleyin. Güneş yazacağım mecbur. Çünkü güneş olmuyor. Güneş. Durun bir yazmaya çalış. Ah ne yazdım ben? Güneş olmuyor. Güneş oluyor. Olmuyor bir saniye. Ben bir güneş yazmaya çalışayım. Arkadaşlar ancak böyle oluyor. İsmini böyle yaptım. Güneş. Güneş. Güneş oldu. S oldu. U oldu. Ama olsun. Aa bir kişi daha gelmiş. Hemen buna da arkadaşlar. Aa bunu atmış. Aa atmışım ben. Pardon buna değil ya. Yanlış kişi. Ha şuna atayım hemen. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik diyelim mi? Ya biniyor kıza bakın ya. Ne yapayım? Özgü şu an. Bu arada arkadaşlarımı göstereyim size. Bakın kaç arkadaşım var? 28 arkadaşım var şimdilik. Bakın Nilaysutv kullanıcısının evinde diyor. Şöyle ay şunları da ben bir davet edeyim. Davet edeyim. Aa ne oldu? Arkadaşlar.
Ya. Of. Durun bir şöyle çıkayım. Ha, oldu şükür. Oh şükür. Bu arada arkadaş isteği atmak isteyenler atabilir. İsmim Nilaysutv. Şöyle şurada gösterdiğim gibi. İsmim Nilaysutv. Numaram 857. Bu arada şimdi buna bineceğim. Bakın ay çok tatlı. Ama kor köpeği daha tatlıydı ya. Yanlış yaptım, hata yaptım. Neyse, sizi fazla yormadan, sıkmadan bu videoyu da bitireyim. Bu arada beni 100 abone yaparsanız çok sevinirim. Deniz Kerem TV'de. O da benim kuzenim oluyor. Ay Ekrem geldi. Ağlıyor. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup Norveç Norveç neyse bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.